Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda arkadaşlar bir bilgi videosu, bir bilgilendirme videosu olmayacak. Ama yine de bugün YouTube üzerine bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sizlere YouTube üzerine bir video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda ise youtube sohbeti videosu olacak arkadaşlar. Daha önce youtube sohbeti videosu çekmiştim. Onu da yukarıdan, sağdan veya soldan çıkan kartlar kısmından açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ise YouTube sohbeti 2 videosu gelecek. YouTube sohbetinin ikinci videosu geliyor. Evet. Bugün YouTube'da gördüklerimi sizlerle değerlendirip sizlere aktaracağım arkadaşlar. YouTube'da bazı durumlar gözlemledim. Bu gözlemlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, YouTube'da çok fazla YouTube kanalı var. Ve her geçen dakika, hatta her geçen saniye yeni yeni YouTube kanalları açılmaya başladı. Hepimizin YouTube'da rakipleri olmaya başladı. Rakipleri artmaya başladı. Şimdi ve bu YouTube kanallarının birçoğu kanalını ilerletmek, kanalını büyütmek istiyor arkadaşlar. Hani kanalımız bir yere gelsin, kanalım para kazansın, videolarım izlensin, abone sayım artsın, çok fazla yorum gelsin ve çok fazla like gelsin istiyor. Hepimiz bunun için, birçoğumuz bunun için uğraşıyoruz. Benim YouTube'da gördüğüm en saçma olaylardan biri de YouTube'da kanalı olup da bir amacı olmayanlardan arkadaşlar. Yani YouTube'da kanalı olmasına rağmen bir amacı yok. Yani kanalı ilerlemiş, ilerlememiş, izlenmiş, izlenmemiş, ona bir yararı olmayacak ama yine de işte videolarıma gelmeyene ben de artık gelmiyorum, yayınlarıma gelmeyene ben de gelmiyorum gibi kelimeler söylüyorlar. Ya kardeşim, senin YouTube'da bir amacın yok ki. Senin videoların milyon izlense veya yayınlarına milyon kişi gelse sana ne yararı olacak? Hiç. Sana yararı yokken insanlar aynı anda yayın açıldığında amacı olan kişilere gidiyor, sana gelmiyor diye isyan etmek bana saçma geliyor. Yani senin bir amacın yok. O yüzden sana gelmiyor. Bir amacı olan, kanalını ilerlettiği zaman kanalın kendisine yararı olan, para kazanacak olan kişilere gidiyor. Ve bu tür kişilere gitmesi bence daha doğru. Yani neyin isyanını ediyorlar? Ben burada anlam veremiyorum. Burada anlamış değilim arkadaşlar. Hani yani isyan ediyor ama boş bir isyanın peşinde koşturuyor. Yine arkadaşlar like ve dislike'lara takan insanlar var. Ya ben bunun videosunu da attım arkadaşlar. Yine yukarıdan, sağdan veya soldan çıkan kartlar kısmından açıp izleyebilirsiniz.
Like'larınızın niye düştüğünü de buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani like ve dislike'lara çok takanlar var. Ben anlam veremiyorum. Niye takıyor anlam veremiyorum. Yani dislike geliyor diye üzülenler varsa bıraksın gitsin. Gerçekten kardeşim bırak git. Çünkü kanalın ilerledikçe, kanalın büyüdükçe daha fazla dislike'ler gelmeye başlayacak. Yani sen şimdi 2-3 dislike'a bu kadar takıp üzülüyorsan kanalın ilerledikçe 50-60 dislike geldiği zaman ne yapacaksın? Gerçekten merak ediyorum. O zaman yani delirir, tımarhanelik hale gelebilirsin diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani takmayacaksın. Herkes senin videonu beğenecek diye bir kural yok. Herkes senin yayınını beğenecek diye bir kural yok. Herkes senin videonu beğenip like atacak diye bir kural yok. Herkes senin yayınını beğenip like atacak diye bir kural yok arkadaşlar. O yüzden takmamanızı tavsiye ediyorum. Ama çok fazla takan insan var. Çok fazla kafaya takıyorsunuz. Sizin için iyi değil. Yani emeğim var, like atmıyorsun, emeğime yazık değil mi diyen insanlar var ama yani emeğim var diye yani diyorsa herkesin videosunda emek var. O zaman dislike butonu niye konuldu bu YouTube'da? Yani YouTube bu dislike butonu niye koydu? YouTube sana şunu sormayacak mı? Sen her videoyu beğenmişsin, her videoya like atmışsın. Nasıl her videoyu beğenirsin diye sana sormayacak mı? Bu da bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani herkes her videoyu beğenmek zorunda değil. Yine arkadaşlar gelene giderim olayları var. Bana gelmeyene ben de gitmem. Yayınıma katılmayana ben de katılmam. Videoma gelmeyene ben de gitmem. Gelene giderim. Yayınıma gelene giderim. Videoma gelene giderim. <clears throat> Bu da bana saçma geliyor arkadaşlar. Çünkü bizler küçük kanallarız. Hani öyle büyük bir kanal olsak hani 15 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin her neyse büyük bu sayılarda ve daha fazla sayılarda büyük bir kanal olsak arkadaşlar dediğinize katılırım. Veya 5 bin, 6 bin, böyle bir 10 bin, bir 10 bini bulmuş olsak da videolarımız en azından 1000, 1500 izlense de hani bunu desek anlam veririm arkadaşlar. Ama bizim kanallarımız biliyorsunuz izlenmiyor ve bizler öyle çok büyük kanallar değiliz. Zaten hepimiz abone sayımızın çok fazla artmamasından ve videolarımızın çok fazla izlenmemesinden şikayetçi değil miyiz arkadaşlar? Evet, şikayetçiyiz. Niye gelene giderim diyorsun? Yani senin aktif olman lazım, koşturman lazım, gitmen lazım. Gelmiyorlarsa senin gitmen lazım. Çünkü bazı, yani sen nasıl gelmeyene gitmem diyorsan, gelene giderim diyorsan herkes öyle düşünüyor. Yani birçok kişi gelmeyene ben de gitmem, gelene giderim düşünüyor diye düşünüyor arkadaşlar. O yüzden koşturacaksın, gideceksin.
Koşturacaksın ki, gideceksin ki insanlar da sana gelsin, senin videolarına gelsin, senin videolarını izlemeleri artsın, like'larını, like sayın artsın, yorum sayın artsın arkadaşlar. Yani koşturacaksın, çabalayacaksın ki YouTube'da senin bu koşturmanın, bu çabalamanın emeğini sana versin arkadaşlar. Sadece video atıp geçmekle olmuyor arkadaşlar. Yani video atıp geçeyim izlenir. İzlenmiyor. İzlenmiyor. O yüzden koşturmak zorundasın arkadaşlar. Gitmek zorundasınız arkadaşlar. Gideceksiniz ki size gelecekler. Size geldikleri sürece hem izlenmen artacak, hem like sayın artacak, hem yorum sayın artacak, hem de paran artacak arkadaşlar. O yüzden koşturmalısınız. Bir de garanti kişilere gideceksiniz arkadaşlar. Öyle herkese de tabii ki gidin demiyorum. Yani gittiniz, gittiniz, gittiniz gelmiyorsa onlara da hala gidin demiyorum arkadaşlar tabii ki. Burada haklısınız. Ama hani bazı kişiler gittiğinizde geliyor. Onlara da gidin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belli bir yere gelene kadar bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yapmak zorundasınız. Yapmak durumundayız arkadaşlar. Yani bir de uzun uzun videolarını izleyecek, yani yine videolarınızı uzun uzun izleyecek kişilere gitmenizde yarar var. Gitmenizi tavsiye ederim. Yani bazı kişiler saniyelik izliyor arkadaşlar. Sen videoları saniyelik izlersen videoların saniyelik izlenir. Bak, videolarını saniyelik izliyorsan videolarım saniyelik izlenir diye isyan etme hakkına sahip değilsin. Bu hakkı sana kimse vermiyor. YouTube da vermiyor. Yani sen uzun uzun izlersin, düzgünce izlersin, videonun içeriğiyle alakalı yorum atarsın. Like beğendiysen like, beğenmediysen dislike'ını atarsın. Karşılığında senin videoların saniyelik izleniyorsa o zaman konuşma hakkına sahip olursun. O zaman isyan etme hakkına sahip olursun. Bunları yapmıyorsan isyan etme hakkına sahip değilsin. Bunları yapmıyorsan konuşma hakkına sahip değilsin arkadaşlar. Konuşabilmek için bir yüzün olmalı arkadaşlar. Yüzünüz olmalı arkadaşlar. Yani bir şeyleri yapın, yapın ki konuşabilirsiniz arkadaşlar. İsyan edebilirsiniz. Yani YouTube'da büyümek istiyorsanız düzenli olmak zorundasınız. Düzenli bir şekilde videolarınızı atmak zorundasınız. Aktif olmak zorundasınız. Aktif olarak videolar atmalısınız. Videolara gitmelisiniz. Katıl butonunuz açıksa aktif olarak kullanmalısınız. Topluluğu aktif olarak kullanmalısınız ki arkadaşlarınız topluluğuna gitmelisiniz ki bir yerlere gelebilirsiniz. Yine arkadaşlar küfür, hakaret, argo, tehdit gibi kelimeler kullanmamalısınız ki kanalınıza zarar gelmesin. Ve bir de arkadaşlar yorumlara cevap vermelisiniz.
Bazı insanlar yorumlara cevap verilmediği zaman da gelmiyor veya bir iki kişiye verip bazı kişilere verip bazı kişilere vermemek de iyi değil. Çünkü yani bu bana değer vermiyor. Benim videolarım yaptığım yoruma yorum vermiyor. Ya işte X kişisinden Y kişisinden yorumuna cevap vermiş deyip sizin videolarınıza gelmeyebilir arkadaşlar. Yani dislike ve like'lara takmayın. Kanalın bir amacı yoksa isyan etmenin, boş bir isyan yapmanın hiçbir anlamı yok. Gelene gelirim, gidene giderimle olmaz. Gideceksiniz, koşturacaksınız. Aktif olacaksın. Düzenli bir şekilde videolarını atacaksın. Katıl butonunun açılırsa katıl butonunu, hikayeler kısmını açılırsa hikayeler kısmını, topluluk kısmını aktif bir şekilde kullanacaksın ki bir yerlere varabilesin arkadaşlar. Varabilelim, varabileyim, varabilirsiniz. Bunları yapmadığınız takdirde, takıntılı olduğunuz takdirde bir yere varamayacaksınız. Hani aceleci olmayacaksınız de arkadaşlar. Acelecilik bizim en büyük hatamız. Sabır, sabır, sabır arkadaşlar. Sabrederseniz bir yerlere varabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle YouTube Sohbeti 2 videosunu çekmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Güle güle, hayırlı günler. Bay bay. Görüşürüz.